Dizinin yeni bölümünde Dilan Baran'ın yaşaması için ona ihanet etmeye devam edecek. Fakat Baran yeni bölümlerde Dilan'ın kendisinden bir şeyler sakladığını anlayacak. Ve Dilan Sabiha'ya bütün şirket bilgilerini vermeye çalışsa da Baran bunun farkına varıp bilgilerin hepsini değiştirmeye karar verecek. Ve böylelikle Sabiha da yaptığı tuzak bir işe yaramayacak. Fakat Sabiha sonradan Dilan'ın kendisine yanlış bilgiler verdiğini sanıp Dilan'a daha kötü şeyler uygulamaya başlayacak. Ve Sabiha'nın yeni planı Dilan'ın Baran'ı aldatmış olarak göstermesi olacak. Çünkü Sabiha Dilan ile Baran'ı ayırana kadar asla durmayacak. Baran ise ilk başlarda Dilan'dan şüphelense de önümüzdeki bölümlerde bütün gerçekler hepsi gün yüzüne çıkmaya başlayacak. Ve gerçekleri öğrenen Baran bunun hesabını çok kötü bir şekilde Sabiha'dan soracak. Azade ise gerçeklerin ortaya çıkmasıyla artık iyi biri olmaya karar verecek. Ve Dilan'a kötü davrandığı için kolay kolay kendini affetmeyecek. Ve Dilan'dan kendisini affetmesi için elinden geleni yapacak. Baran ise Dilan'ın kendisine gerçekleri anlatmadığı için ona çok kızacak. Fakat Dilan sonradan Baran'a bunları kendisinin hayatı için yaptığını anlatınca Baran da Dilan'a hak verecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.